Perşembe gününden selamlar. Şimdi market alışverişiyle güne başlıyorum. Şöyle bir damla çikolata aldım. Cookie yapacağım. Akşam Ezgi'ye götürmek için. Şöyle Pınar'ın bir cool lime'ı çıkmış. Onu denemek istedim. Buzdolabı poşeti aldım. Bir tane süt. Şöyle yapayım. Şurada soda var. Burada da bir paket ceviz ve muz var. Burada ne var? Şöyle bir tane küçük tereyağı var. Yoğurt ve de meyveli yoğurt var. Şimdi bu tereyağını ayıracağım 100 gramını. Ve şöyle oda sıcaklığına gelmesi için bekleteceğim. Kalanını da buzluğa atarım. Şöyle hesapladım. 1, 50, 50, 50 ve 50 gibi hesapladım. O yüzden şöyle keseceğim. Şurada olsun. Şöyle ben şu an buzdolabımda var tereyağı. Şu şekilde de poşete sarıp buzluğa koyuyorum. Büyük aldığımda da böyle yapıyorum. Var zaten böyle oradan sıra sıra <laughs> çıkartıp kullanıyorum. Çünkü tek kişi olduğum için böyle büyük paketler buzdolabının normal alanında bozuluyor. Bunu böyle kenara koyacağım. Kurabiye yaparken tekrar sizlere de gösteririm. Şimdi bir Türk kahvesi içeceğim. Gerçekten böyle evde olduğum günleri öyle çok özlemişim ki size anlatamam. Kahve bardağı yapacağım. Suyu döktüm. Daha yeni silmiştim. Oh bu sen.
Yine şu İmre'nin kahvesiyle yaptım. Çok lezzetli bu. Arkadaşım hediye etmişti. O da çok seviyor. Kendisini alırken bana da almış sağ olsun. Yasemin, öpüyorum buradan çok onu. Çok kaynattığım için köpüğü gitti. Unutmuşum ocakta. Köpük orada kaldı. Alacağım şimdi. Şimdi Amerikan kurabiyesi yapacağım. Bunun için bir çay kaşığı kabartma tozu kullanacağım. Bir paket vanilya, bir tutam tuz, şöyle 50 gram kadar ceviz, bir çay bardağı şeker, bir yumurta, 100 gram tereyağı, 100 gram da şöyle damla çikolata kullanacağım. Bu 120 gram da bir kısmını ayırdım. 1,5 su bardağı un ekleyeceğim. O şekilde bir tarif olacak. 15 dakika 190 derece fırında pişirdiğim bir tarif olacak. Birlikte yapalım. Bunu ben çırpıcı ile yapacağım. Böyle olmayacak. Tarifte çırpıcı yazmıyordu ama.
Biraz elimle yoğurup toparladım. Şimdi çikolatasını ekliyorum. Bir de ceviz. Ama bence bununla karışmayacak. Normal kaşıkla karıştıracağım. Fırını da ısıtmaya başladım. Yormuş ya Ezgi, hep bize bunu yapıyordu. O nasıl karıştırıyor bunu böyle? Ben yine elimle.
Ama lezzeti o kadar güzel ki kesinlikle deneyin. Bu arada yumurtayı ayrı bir yerde çırpıp 3 defa da ekledim şeker ve tereyağın üstüne. Onu atladım. Malzemeleri zaten hepsini söyledim. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle şöyle yapsam yeter herhalde. Pişirme süresi de çok kısa. Çok pratik bir tarif yani. Şunları hemen yapıp fırına atayım. Piştiğinde görüşürüz. Kurabiyeler pişene kadar şöyle bir ara öğün yapayım dedim. Birazcık şunun içine muz koydum. Şöyle Sekkuark'ın yoğurdu. Biraz granola. Biraz da böyle kalan şeyden koydum. Damla çikolatadan. <laughs> Pişti bile, mis gibi oldu. Burada çok fazla gürültü olduğu için konuşarak çekemedim. Bunu Ezgi ile birlikte Seçil'e ev hediyesi aldık. Şu çiçekleri şöyle atayım. <laughs> Şimdi eve geldim. Annemi görmeye gittim. Bu arada en son dün kurabiye yaptığımda sizi bırakmıştım. Sonra Ezgi'ye geçtik. Müge geldi bana. Yemek falan yedik. Ezgi'ye geçtik. Orada çay, sohbet derken zaman geçti. Bugün de birlikteydik sabahtan sonra ben onlardan ayrıldım. Ezgi'nin bir durumu vardı ve biz onunla ilgili çok güzel haberler aldık. Bu akşam onu kutlayacağız muhtemelen Seçil'in evinde. Çünkü Seçil de yarın taşınıyor. Bu akşam Seçil'de kalacağız. Şimdi onlar dışarıdalar. Bir yere kadar gitmeleri gerekiyordu. Oraya gittiler. Dönüşte de galiba Ikea'ya uğramışlar. Ben de annem ablama gelmiş. Onu görmeye geçtim. Şimdi eve geldim yeni. Bir duş falan alırım. Seçil'de kalacağız. O Seçil'den sonra ben yarın sabah cilt bakımına gideceğim. Sonra artık taşımacı falan anca gelirler zaten. Öğlen Seçil'in yeni evine geçeceğim. Artık Seçil taşınıyor. Çok şükür. Bu da bitti. Şimdi onlar Ezgi ile Cemre ile falan birlikte. Öyle bir güncelleme yapayım dedim. Bir duş alırım ki Seçil'de almak zor olur mu? Belki de Seçil'de sabah alırım.
Bilmiyorum. Öyle bir şey de yapabilirim. Ya da akşam yatmadan onu da alırım. Bakacağım. Ruh halime göre. Ya da onların geliş durumuna göre falan. İyi yaptım. Planlar değişti. Seçil'e gidemedik. <laughs> Onlarla anca buluşabildik. Saat 9'a falan geliyor herhalde.
Bakalım.
Arkada Müge, Cemre, Ezgi. Önde ben ve Seçil.
Saat gerçekten 8:45.
<laughs> Evet, 9'a geliyor. Ben güncelleme yaptığımda saat 5.30'da Seçil'e gideceğiz falan diyorum. İşte oturacağız falan. <laughs> Gittik Seçil'e.
Seçil'e gideceğiz inşallah.
<laughs> İnşallah.
Gerçekten önemli çünkü.
Yarın. Evet, o önemli. O artık
Gece yarısı 12 mi 1 mi bilemeyiz. Gideceğiz.
Ezgi'yle. <laughs> Ben evimde. <laughs> Bu gece. Yarın Ezgi, Seçil'in yeni evinde artık eşyalı bir açılış.
İnşallah.
Yalnız saçımı böyle geri doğru toplamak için bak patates gibi çıkıyor yüzüm. Ben öne geç bakayım biraz. Ha.
Ben mi patates gibi çıkayım?
<laughs> Peki neden? Mügecim salla elini. <laughs> Ezgi şerefine.
Bence doldur o 5 bardağı.
Bu mu? Senin alkol kesmedi galiba. Bayağı bir eğlendik. Güzel geçti sohbet, muhabbet. Bayağı da bir güldük. Mutlu haberler, mutlu gelişmeler arda arda oldu bizler için bugün. Yarın da devamı olacak. İnşallah Seçil taşınacak. Ben de bakımdan sonra onların yanına geçeceğim. Ve evini yerleştirmeye başlayacağız. İnşallah kısa zamanda biter. Pazartesi de hedefimiz yürüyüşe başlamak. Umarım bunu yapabiliriz. Sonraki günlerde görüşmek üzere.